Deve başka bir bozkırda deve heykellerinin olduğu bir yere geldik. Değişik bir yer. Burayı görmeden geçmeyelim dedik. Buradan da başka bir tarihi yere gideceğiz yine. Böyle bir deve <laughs> heykelleri yapmışlar. Eski kervanları herhalde hatırlatıyor. Deve kervanı, biraz bakalım neymiş. Bu şekilde deve bol miktarda. Ne anlamı var bilmiyorum. İşte kervanı, eski deve kervanlarını e, örnek almışlar. Onu herhalde tasvir ediyorlar. Sonuna kadar gidelim bakalım neymiş bu. Vallahi arkadaşlar enteresan bir memleket. Göz alabildiğine hiç ucu bucağı belli olmayan ot bile olmuyor. Bakın hiç ot yok. Bir tane ağaç falan bırakın, çalılık da bırakın, ot da yok. Nasıl bir şey anlamadım. Niye böyle onu anlamadım. Her taraf bizi bildiğimiz çakıl. Yani kum, çakıl gibi bir şey. Çok sert. Hiç üzerinde kamyon geçsin, otobüs geçsin. O yerim seni. Hello, hello. Evet, bizim torunlar da peşimde. <laughs> Bu şekilde bir yere geldik. Farkındaysanız göz alabildiğine bir bu şey, düzlük. O Çin sınırını geçtik, bayağı iki yüz, iki yüz kilometre falan geldik. Şehre gidiyoruz, kaldığımız yere. Bu işte turistler falan geliyor buraya ama başka bir tarihi yer daha var. Oraya gideceğiz. Herhalde orada biraz daha değişik. Şöyle biraz daha gidip kapatalım. Ne var burada, niye geliyorlar bilmiyorum. İşte bu deve heykeller var işte. Başka ne olabilir ki? Ama diyorum burayı görmek lazım. Hiç yani insanın düşünemeyeceği kadar büyük bir düzlük. Dedelerimiz boşuna buradan <laughs> göç etmemişler. Hiçbir şey olmaz buradan. Ancak işte atlarla gezerler. Hadi görüşürüz.